Evet, 7. yer. Hükümdarın ziyafet sofrası. Şimdi ziyafet zamanıymış. 7. yer ziyafet sofrasıdır. Bu sofra hükümdarın cennetliklere sunduğu ziyafet sofrasıdır. Cehennemlikler tasa ve üzüntü içinde toplanırken cennetlikler ziyafet sofralarındadır. Cennete ilk girdiklerinde cennetlikler ziyafet sofralarında. Cennetliklerin oradaki yemekleri Yunus balığının ciğerinden arta kalandır. Bakın şimdi cennete girenlere ilk sunulacak olan yiyecek neymiş? Yunus balığının ciğerinden arta kalandır. Neden Yunus balığı, neden ciğer? Bunu anlatacak. Ziyafet sofrasının bulunduğu meydanın toprağı ise tıpkı güneşin kursu gibi beyaz topraktır. Orada o ziyafeti o cennet ehline bembeyaz bir toprak, bir zemin üzerinde orada ziyafet sunulacak. Cennet ehli orada toplanıp ilk yemekleri verilecek. İlk yemekleri de Yunus balığının ciğeri. Cehennemlikler için ise yiyecek olarak boğadan dalak çıkarılır. Evet, cehennemliklere ilk yiyecek ne veriliyor cehennemde? Boğanın dalağı. Cennetlikler Yunus balığının ciğerinden arta kalanı yerler. Yunus, şimdi neden Yunus balığı izah ediyor. Yunus denizde yaşayan bir su canlısıdır. Su ise cennete uygun hayat unsurudur. Su hayat unsuru. Ciğer ise kanın evidir. Ciğer. Başka bir ifadeyle canlılık evidir. <clears throat> Canlılık ise sıcak ve yaştır. Bu bağlantıları kuruyor şimdi. Bu kanın buharı nefestir ve hayvani ruh diye ifade edilmiştir. Bedenin canlılığı ona bağlıdır. Şu halde o canlılıklarının sürmesi itibariyle cennet ehli için bir müjdedir. Bir cennetteki hayat kaynağı olmuş oluyor. Yunus balığının ciğeri olmasını bu şekilde izah etmiş oluyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Hayvanın bedenindeki dalak pisliklerin evidir. Şimdi cehennem ehline neden öküz dalağı verilecek? Hayvanın bedenindeki dalak pisliklerin evidir. Bakın dalak ne olur? Karaciğer kanın toplandığı, arındırıldığı, temizlendiği yerdir. Hayat kaynağıdır karaciğer. O arındırılan kandan atıl maddeler, ağır metaller doğru nereye gider? Dalağa gider. Dalak pisliklerin depolandığı bir yer olmuş oluyor. Bakın cehennem ehline verilen yiyeceğe bakın, dalak. Evet, hayvanın bedenindeki dalak pisliklerin evidir. Çünkü dalakta bedenin pislikleri toplanır ve o ciğerin verdiği bozuk kandır. Bu kan cehennemliklere verilir ve onlar da onu yer. Bu yemek boğadan meydana gelir. Hatırlayın, cennetin ve cehennemin yaratılışını, mevzusunu unutmayalım. Daha sonra hatırlayalım demiştik önceki sohbetimizde. Allah cehennemi boğa burcunda halk etmişti, yaratmıştı. Boğa burcunda yaratılması hasebiyle de cehennem ehline de ne oluyor? Boğanın dalağı veriliyor yiyecek olarak, ilk yiyecek.
Cehennem, boğa ise doğası soğuk ve kuruluk olan karasal bir canlıdır. Cehennem manda biçimindedir. Boğanın dalağı cehennemliklerin gıdasıyla güçlü bir ilişki içindedir. Dalaktaki kan nedeniyle cehennemlikler ölmez. Adeta bir kan verilmiştir. Yaşamalarına sebep olan ama nasıl kan? Pis, kirli kan. İçinde bulunan bedenin kirleri ve kirli, acı verici kan nedeniyle ise hayat bulmazlar ve nimetlenmezler. Böylelikle onu yemek cehennemliklerde hastalık ve sakatlık meydana getirir. Pis kandan oluşan o dalağı yemek hastalık ve sakatlık meydana getirir. Sonra cennetlikler cennete girer. Onlar oradan çıkmayacaktır. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır.